Merhaba çocuklar, dördüncü sınıf Türkçe konu anlatımlarına devam ediyoruz. Bugün iki tane konumuz var çocuklar. Başlık içerik ilişkisi ve olayları oluş sırasına göre sıralama. Evet çocuklar, bir metnin başlığı, bakın bir metnin başlığı bize o metnin içeriği hakkında bilgi vermelidir. Metnin başlığı ile evet metnin içeriği birbiriyle uyumlu olması gerekir çocuklar. Şimdi bir metne başlık hazırlamak istiyoruz. Kendimize şu soruyu soracağız. Bir metnin başlığı nasıl olmalıdır? Bir kere en önemli şey metnin içeriğine uygun olması gerekiyor çocuklar. Evet bakın, en önemlisi hazırlayacağımız veya belirleyeceğimiz başlığın metnin içeriğine uygun olması gerekiyor. Kısa ve net olması gerekiyor çocuklar. Yani bir veya birkaç sözcükten oluşması gerekiyor. Biz o sözcükleri e, belirlerken bu sözcüklerin e, metni okumadan kişiler başlığı okuduğu zaman onların dikkatini çekecek sözcükler olması gerekiyor. Ve metnin içeriği ile ilgili merak uyandırıcı sözcükler olması gerekiyor. Şimdi eğer bu özellikleri uygularsak metnimize en uygun başlığı ne yapmış oluruz? Belirlemiş oluruz çocuklar. Ne dedik? Metnin başlığı nasıl olmalı? İçeriğe uygun olmalı, kısa ve net olmalı, dikkat çekici ve merak uyandırıcı olmalı çocuklar. Bir metne biz başlık belirlerken bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Çocuklar bir metne başlık belirlerken bunlara dikkat ederken eğer metnimiz bir şiir olursa şiir içinde aynı bu özellikleri ne yapacağız? Evet, aramalıyız çocuklar. Şimdi bir metnimiz var. Önce metnimizi beraber okuyalım ve sonra bu metnimize bir başlık belirleyelim çocuklar. Trafik kurallarına uyum, yollarda güvenliği sağlamanın en temel yöntemidir. Kurallar sadece sürücüler için değil, yaya, bisikletli ve motorlu taşıt kullanıcılar için de geçerlidir. Trafik işaretleri, hız limitleri, geçiş üstünlükleri ve emniyet kemeri kullanımı gibi kurallar kazaları önlemeye yardımcı olur. Trafik kurallarına uymak, kişisel ve başkalarının güvenliğini korumanın yanı sıra yasal sorumlulukları yerine getirmek anlamına da gelir. Eğitim programları ve farkındalık kampanyaları toplumun trafik kuralları konusunda bilinçlenmesini sağlamak için önemlidir. Şimdi öncelikle metnimizin içeriği trafik kuralları değil mi çocuklar? Ve trafik kurallarına uymanın önemi, bunun bir e, aslında bir yasal zorunluluk olduğu, bunun için çeşitli eğitim programlarının uygulanması gerektiği, Trafik kurallarının sadece e, araç sürücüleri için değil, yaya ve motorlu taşıt kullanıcıları için de geçerli oldu. Şimdi ne dedik çocuklar? Metnin içeriğiyle uyumlu olacak. Önce trafik kuralları, genel bir e, ifade olarak trafik kuralları diyebiliriz. Kısa ve net olacak dedik değil mi? Trafik kuralları evet kısa ve net. Ayrıca ne demiştik? Merak uyandırıcı olacak, ilgi çekici olacak. Şimdi trafik kurallarına uymak diyebiliriz mesela. Trafik kuralları. Trafik kurallarına neden uymalıyız? Olabilir. Bakın farklı farklı ne yapabiliyorum? Başlığı belirleyip yine aynı şekilde geliştirebiliyorum veya farklı başlıklar ne yapabiliyorum? Seçebiliyorum çocuklar. Başlık seçerken tekrar edelim. Nelere dikkat edecektik? Evet, içeriğe uygun olacak, kısa ve net olacak, dikkat çekici ve merak uyandırıcı olacak diyoruz çocuklar. Bir metne başlık belirlerken. Şimdi ikinci konumuz neydi çocuklar? Olayları oluş sırasına göre sıralama. Konuşurken veya yazarken çocuklar olayları oluş sırasına göre sıralarız. Bakın ister bir olayı anlatırken veya bir olayı yazarken çocuklar ne yapmamız gerekiyor? Olayları oluş sırasına göre sıralamamız gerekiyor. Peki olayları oluş sırasına göre anlatmak bize ne sağlar çocuklar? Olayları daha doğru anlamamızı sağlar. Bunu yazarken de okuyan kişinin olayı daha doğru anlamasını veya biz anlatırken de bizi dinleyen kişinin olayı daha doğru anlamasını sağlar. Olay nasıl başlamış ve nasıl devam etmiş ise buna göre sırasına uygun şekilde cümleleri arka arkaya yerleştirmemiz gerekir çocuklar olayları oluş sırasına göre sıralarken. Çocuklar bu sıralamayı yaparken bazı sözcükler kullanıyoruz. Bu sıralamayı daha e, net olarak ifade etmek için ilk önce, önce, sonra, daha sonra, en sonunda ve sonun, sonucunda gibi veya sonunda, en sonunda gibi e, neler kullanıyoruz? E, sözcükler kullanıyoruz. Bunlar da nedir? Anlattığımız e, olayı daha net bir şekilde o oluş sıralamasının anlaşılmasını sağlamak içindir çocuklar. Şimdi bununla ilgili bir örneğimiz var. Bunu beraber yapalım. Önce, sonra, daha sonra ve en sonunda sözcüklerini kullanarak tamamlayınız deniyor. Önce örneğimize bakalım. Önce kütüphaneye gittim. Bakın ilk yaptığı iş kütüphaneye gitmek. Bunu önceyle belirtiyor. Sonra aradığım kitabı buldum. Şimdi kütüphaneye gitti ve aradığı kitabı buldu. Daha sonra ödevimi yazdım. Bakın sıralamaya dikkat edin. Kütüphaneye gitmek ilk sırada.
Aradığı kitabı bulmak ikinci sırada. Sonra daha sonra ödevini yazdı. Çünkü kitabı bulduktan sonra ödevini yazabilir. En sonunda ödevim artık hazırdı ve kitabı yerine koyup kütüphaneden ayrıldım. Bakın olayların sıralamasını bize oluş sıralamasına göre önce, sonra, daha sonra ve en sonunda sözcüklerini kullanarak ne yapıyor? Aktarıyor. Şimdi örneğimizi tamamlayalım. Biz buradaki boşlukları tamamlayalım. Önce arkadaşlarla sahada buluştuk. Bakın önce sahada buluşma. Evet, eylemi yapılıyor. Sonra iki takım oluşturduk. Bakın takım oluşturabilmemiz için zaten önce ne yapmamız gerekiyor? Sahada buluşmamız gerekiyor. Önce sahada buluştuk. Sonra iki takım oluşturduk. Daha sonra bakın kitapları şey e, takımları oluşturduktan sonra daha sonra maç başladı. Evet bakın seyir ne? Şimdi olayın akışı nasıl? Önce sahada buluştuk. Sonra iki takım oluşturduk. Daha sonra maç başladı. En sonunda maçı bizim takım kazandı. Bakın olayları oluş sırasına göre ne yaptık? Sıralamış olduk. Bunları sıralarken de önce, sonra, daha sonra ve en sonunda gibi sözcükleri kullanarak bu sıralamamızı yapmış olduk. Şimdi bir etkinliğimiz var çocuklar. Aşağıda verilen olayları oluş sırasına göre birden başlayarak numaralandıralım deniyor. Burada da çocuklar ilk gerçekleşen olaya bir numara vereceğiz. Sonrasında iki, üç ve dört şeklinde ne yapacağız? Numaralandırma yapacağız. Şimdi önce bütün e, cümleleri okuyalım. Yakan top oynamaya karar verdiler. Teneffüs sonuna kadar yakan top oynadılar. Zil çalınca sınıfa gittiler. Teneffüste arkadaşlarıyla toplandılar. Bakın şimdi önce bir oyunu başlayabilmesi için ne yapmaları gerekir? Teneffüste arkadaşlarıyla toplanmaları gerekir. Buna bir diyorum. Sonra yakan top oynamaya karar vermeleri. iki. Teneffüsün sonuna kadar yakan top oynadılar. üç. Zil çalınca da sınıfa girdiler çocuklar. Bu da ne olur? dört olur. Şimdi ne yapmış oldum? Olayları oluş sırasına göre birden dörde kadar numaralandırmış oldum. İkinci örneğimizi de yapalım beraber. Plana göre hareket ettiği için hayatı çok düzenli oldu. Burcu kendine günlük plan hazırladı. Düzenli olarak her işi zamanında yapması geri yapması kendine güvenini arttırdı. Her gün bu plana göre hareket etti. Bakın. Önce Burcu kendine günlük plan hazırladı. Bakın bu ne olur çocuklar? Bir numara olur. Sonra her gün bu plana göre hareket etti değil mi? Bakın her gün bu plana göre hareket etti. iki. Plana göre hareket ettiği için hayatı çok düzenli oldu. üç. Ve en sonunda da düzenli olarak her işi zamanında yapması kendine güvenini ne olur? Arttırır. Bu da dört. Bu şekilde ne yapmış olduk? Olayları oluş sırasına göre sıralamış olduk. Evet, ne dedik çocuklar?
Olayları oluş sırasına göre sıralamak neden önemli? Çünkü olayları daha doğru anlamamızı sağlar. Olay nasıl başlamış ve nasıl devam etmişse olayları oluş sırasına göre bu şekilde ne yapmamız gerekir? Sıralamamız gerekir ve sıralarken de ilk önce, önce, sonra, daha sonra, en sonunda ve sonucunda gibi sözcükleri de ne yapabiliriz? Kullanabiliriz çocuklar. Evet, bugünkü konu anlatımımız sona erdi. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.